Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber zürafa uyku arkadaşı yapacağız. Bunların bir müziklileri var, bir de müziksizleri var. Müzikliler yıkanmadığı için ben çok tercih etmiyorum. Arzu eden olursa baş kısmını yaparken içine müzik aparatı da yerleştirebilir. Şimdi benim elimde sarı ipim var. Onun için bir zürafa yapacağım. Arzu eden olursa bir iki tane daha farklı kafa göstermek istiyorum. Yani beden olarak aynı bedeni uygulayıp kafasını değiştirerek farklı oyuncaklar da elde edebilirsiniz. Şimdi hep beraber başlayalım. İlk olarak sihirli halkanın içine altı tane sık iğne dolduruyoruz. beş ve altı. Daha sonra hepsini çift batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Her sık iğneyi iki kere yapıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve son olarak on bir. Tekrar aynı yere on iki. Evet arkadaşlar, on iki sık iğneyi tamamladık. Şimdi sıra geldi bir tek bir çift. Yani bir tane sık iğneye tek batıyorum. Diğer sık iğneye çift batıyorum. bir, iki, üç. iki ve üç aynı yerde. dört tek. beş ve altıncı sık iğne aynı yerde. yedi tek. sekiz ve dokuzuncu sık iğne aynı yerde. Bu şekilde bir tek bir çift olarak devam ediyorsunuz. Evet, son olarak on yedi ve on sekiz. on sekizde bitiriyoruz arkadaşlar. on sekizinci sık iğnenin tam ortasından batıyorum. Şu arkadaki ipi bu tarafa işaret ipi olarak alıyorum. Bu benim işaretim, yani tur belirleyicim. Şimdi iki sık iğne bir çift olarak devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Yani bir tane çift, iki tane tek.
Evet arkadaşlar. Tur belirleyicisine geldim. Burada bitiriyorum. Şimdi geçtim bir üst sıraya. iki sık iğne bir çift yapmıştım. Şimdi üç tane sık iğne yapacağım. Bir tane çift yapacağım. Bu şekilde işaret ipine gelene kadar aynı şekilde devam ediyorum. Evet, tur belirleyicisine kadar geldim. üç sık iğne bir çiftimi bitirdim. Şimdi sıra geldi dört sık iğne bir çifte. Yani bir, iki, üç, dört. Bir tane çift yapıyorum. Aynı şekilde tekrar dönüyorum, dolaşıyorum. Tur belirleyicisinde duruyorum. dört sık iğne bir çift olarak bu sırayı tamamlıyoruz. Bu sırayı da yani dört sık iğne bir çifti de yaptıktan sonra şimdi beş sık iğne bir çifte geçeceğiz. Toplamda ulaşmak istediğim sayı yüz on yüz yirmi ilmek arası olacak arkadaşlar. Daha sonra ben size bir çizelge yapacağım. Tek tek anlatacağım. O şekilde devam edeceğiz. Bu arada benim kullandığım ip Nako Pırlanta. iki yirmi ile örüyorum. Benim elim e, iki yirmiye uygun. Yani hangi ipi kullanırsam kullanayım ipi iki yirmi tığı ipe göre dengeleyebiliyorum. Arzu eden olursa iki yirmi değil de Nako Pırlanta için iki buçuk kullanabilir. Daha büyük bir oyuncak isteyenler varsa Nako Denim kullanabilirler üç numara tığıyla. Ya da Alize Cotton Gold Plus kullanabilirler üç numarayla. Nako Pırlanta ile öremeyen fakat hani benim boyutlarım çok büyük olmasına gerek yok diyenler Alize Cotton Gold ya da Gazal da kullanabilirler. Şimdi devam ediyorum. Ee, bunun için beş sık iğne bir çifte geçeceğiz. Yine beş sık iğne bir çifti bir tur tamamlayıp ondan sonra bir üst sıraya devam edeceğiz. Şurada bir çiftimi yapacağım. Hemen beş sık iğne bir çiftle devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde devam edeceğim.
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bunu devam ediyorum. Diyeceksiniz ki kaça kadar böyle devam edeceğiz? Hesaplayacağız. Hep birer ilmek. Mesela beş sık iğne yaptım. Bir çift yaptım. Tura gelene kadar. altı sık iğne bir çift, yedi sık iğne bir çift, sekiz sık iğne bir çift. Büyük bir ihtimalle on sık iğne bir çife kadar devam edeceğiz. Bu şekilde örmeye devam edin. Evet. beş sık iğne bir çiftimi bitirdim. Sıra geldi altı sık iğne bir çifte. Daha sonra bu şekilde büyüyene kadar devam ediyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çiftimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar çiftimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, pardon, dört, beş ve altı. Yine çiftimi yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar altı sık iğne bir çiftimi tamamlayın. yedi, sekiz, dokuz ve on sık iğne bir çife kadar tamamlayın. Bakalım ilmek sayımızı sayalım kaç çıkacak. Evet arkadaşlar, ben söylediğim gibi on sık iğne bir çift olarak tamamladım. Fakat şu anda sayım yetmiş iki ve hala devam etmem gerekiyor. Şimdi on bir sık iğne bir çift olarak yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Şimdi bir tane çift yapıyorum. Yani aynı sık iğneye iki kere batıyorum. Bu şekilde işarete kadar on bir sık iğne bir çift olarak devam ediyoruz. Evet, bu şekilde on bir sık iğne bir çiftimi de tamamladım. Sayı doksan sekiz oldu. Her bir tur döndüğünüzde arkadaşlar altı ilmek çoğalacak. Şimdi sıra geldi on iki sık iğne bir çifte. on iki tane örüyoruz sık iğne, bir tane çift batıyoruz. Bu şekilde tekrar bir tur tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, sayı on iki sık iğne bir çift bitirdim. Sayım seksen dört oldu. Şimdi on üç sık iğne bir çift olarak devam edeceğim. Tekrar bir tur devam ediyorum.
on üç. Bir tane çift yapıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Çiftimi yapıyorum. Bu şekilde on üç sık iğne bir çift dönerek işarete kadar geliyorum. Evet, on üç sık iğne bir çiftimi tamamladım. Geldiğim sayı doksan. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. on üç sık iğne bir çife geldiniz diyelim. Tam işarete gelmedi. Biraz geri geldi. iki sık iğne ya da üç sık iğne geri geldi. Bu şekilde olursa mesela saydınız. Şurada bitti diyelim. on üç sık iğne bir çift burada bitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı ilmek işarete geldi diyelim. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Mesela şurada on dörde geçebilirsiniz. İşareti geçtikten sonra otomatik olarak bir üst sıraya geçmiş oluyorsunuz. Şimdi on dört sık iğne bir çift olarak tekrar işarete kadar devam edelim. on dört oldu. Çiftimi koyuyorum. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde on dört sık iğne bir çift işarete kadar aynen devam. Evet arkadaşlar, bu sıranın sonunda on dört sık iğne bir çift'i de tamamlamış oldum. Sayım doksan altı oldu. Şimdi on beş sık iğne bir çife kadar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. İlk çiftimi yapıyorum. Ve şu şekilde aynı işarete gelene kadar on beş sık iğne bir çift olarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, on beş sık iğne bir çift'i de tamamladım. Sayım yüz iki oldu. Şimdi on altı sık iğne bir çife geçiyorum.
İşaretten başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Çiftimi yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Tekrar çiftimi yapıyorum. Evet, bu şekilde on altı sık iğne bir çift işarete gelene kadar arttırmalara devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, on altı sık iğne bir çift'i bitirdim. Şu anda ulaştığım sayı yüz sekiz ve son olarak bir tane de on yedi sık iğne bir çift yapacağım. yüz on dörtte bitireceğim. Yani yaklaşık şöyle parmak hesabı gösterirsem size şu şekilde anlayabilirsiniz ne kadar büyüklüğü olduğunu. En son olarak on yedi sık iğne bir çift'i de bir sıra tamamlıyorum. yüz on dört sayısında bitiriyorum. Evet arkadaşlar, on yedi sık iğne bir çift'i yaparak son olarak orta göbeği tamamlamış oldum. Toplamda yüz on dört tane ilmeğim var. Şimdi ben kağıt üzerinde size bir çizim yapacağım ve o çizime göre kafa kısmını, kolları ve ayakları hangi sayılara göre bölüp devam edeceğimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, çizimimi yaptım. Şimdi bu gövdeyi bir kenara ayırıyorum. Sıra geldi size anlatmaya. Benim yüz on dört tane toplam sık iğnem var. Bunların on iki tanesini kafaya ayırıyorum. on iki tane sık iğneyi kafa kısmına ayırdım. Daha sonra geri kalan yüz iki tane ilmeğim kaldı. yüz iki tane ilmeğin yirmi beş tanesini bir kola, şu kısma kadar, kafadan başlıyor şu kısma kadar, yirmi beş tanesini bir kola verdim. Geri kalan yirmi altışar tane sık iğneyi de ayaklara verdim. Yapmanız gereken şey şu. Kollar ayaklardan bir iki sık iğne az olacak. Oldu ya sayıyı büyüttünüz, yüz yirmi sık iğne yaptınız ya da yüz kırk sık iğne yaptınız, daha daha büyük istiyorsunuz. O zaman yapmanız gereken şu. Kafaya on dört sık iğne yaparsınız ya da on üç sık iğne yaparsınız. Diğer kalan sayıları bölersiniz dörde. dörde böldükten sonra dediğim gibi ayaklar kollardan Her zaman için bir ya da iki sık iğne fazla olacak. Çünkü daralttırma payını içine katarsak bir iki sıra daha uzun olması gerekiyor. Kollar daha küçük, ayaklar daha büyük olacak. Şimdi şu şablona bakarak çok rahat bir şekilde hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Arzu eden olursa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi ben e, işaretleyeceğim bunu. Siz de aynı şekilde benim gibi işaretleyebilirsiniz. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra geldi işaretlemeye. Burası kol olacak mecbur. Çünkü kafa payı ayıracağım. O yüzden şu kısmı kol payı yapacağız. Şimdi bu taraftan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu on iki tane hemen buraya bir işaret ipi takıyorum. Ve ipimin diğer kalan kısmında sondaki ilmeğe şu şekilde taktım. Burası kafa. Şimdi sıra geldi kafadan sonra bu tarafta yirmi beş, bu tarafta yirmi beş tane sık iğne ayırmaya. Evet, yirmi beş tane burası arkadaşlar. Hemen işaret ipimin bir tarafını bu kısma, diğer tarafında kafanın bittiği yere takıyorum. Burası kolun bir diğer kısmı. Şimdi burayı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, yirmi beş. Evet. yirmi beşinci burası. Hemen buraya da bir tane takıyorum. Diğer tarafında şöyle önden takayım daha rahat görün. Diğer tarafında buraya takıyorum. Bu kolun diğer kısmı. Geri kalan ilmeklerimi de yirmi altı yirmi altı bölüyorum. Evet arkadaşlar. Tekrar işaretleme ipi ip kesiyorum. Evet. yirmi altı bu tarafa. Diğer ucunu kola takıyorum. Arzu ederseniz bunları daha sonra da yapabilirsiniz. Ben sizin daha rahat anlayabilmeniz için bu şekilde yaptım. Bunlar sizi rahatsız edebilir. Sırayla sayarak da yapabilirsiniz. Kolu örerken kolu yaparsınız. Ayakları örerken ayakları yaparsınız. Son geriye kalan ilmekler de ayağın diğer parçası. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şablonu hazırladım. Kafa, iki adet kol, iki adet bacak. Şimdi sıra geldi kolları ve bacakları örmeye.